Halk Partisi Van İl Başkanı Avukat Seracettin Bedirhanoğlu düzenlediği basın toplantısında kameralar karşısına geçti. Bedirhanoğlu, asgari ücretten vergi ve kesintilere son verilmesi gerektiğini söyledi.
Asgari ücretlerin gelir vergisinden
Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Başkanı Avukat Seracettin Bedirhanoğlu, asgari ücretten vergi ve kesintilere son verilmesi gerektiğini söyledi.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak asgari ücretler vergi ödemesin, aldıkları ücretten herhangi bir kesinti olmasın, en azından asgari ücret insanca yaşanılabilecek bir seviyeye çekilsin derken AKP-MHP ittifakı ısrarla ve inatla asgari ücretlerin vergi yükü altında ezilmelerine, açlık sınırı altında yaşamalarına göz yummaktadır. Halkın temel besin gereksinimlerinden kaçınılarak sadece abur cubura 1000 TL ödeyen Cumhurbaşkanı'ndan asgari ücretlinin sofrasına eksilen ekmeğin hesabını bilmesini elbette bekleyemeyiz.
Başkan Bedirhanoğlu düzenlediği basın toplantısında kameralar karşısına geçti. Türkiye'de 7 milyondan fazla asgari ücretlinin olduğuna dikkat çekti.
7 milyondan fazla asgari ücretli çalışan aileler açlık sınırı altında yaşıyor. Açlık sınırı altında asgari ücret alan milyonlarca çalışanın dengeli, sağlıklı beslenme hakkı yok. Kış aylarında domates yeme, biber yeme hakları yok arkadaşlar. Asgari ücretli çalışanlar aldığı ücretle kirasını, faturalarını ödeyemez durumda. Çocuğunu okula harçlığını dahi verememenin ağır yükü altında yaşamaktadırlar.
Bedirhanoğlu iktidara çağrıda da bulundu.
Asgari ücret en azından yeni yıla kadar 3577 seviyesine getirilsin. İktidara son çağrımız, bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa derhal son verilmelidir. Asgari ücretteki vergi zulmü ortadan kaldırılmalıdır. Eğer bir iktidar yine bu çağrımıza kulak vermez ise seçim yakındır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarımızda asgari ücretlere uygulanan vergi zulmüne son vereceğiz. İktidarımızda asgari ücretten vergi kesintisini kaldıracağız arkadaşlar.